Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Ramazan'ın olmazsa olmazı namı değer atom yani beze yapacağım. Biz küçükken rahmetli babam hep alırdı bize atomu. Daha sonra ben de evde yapmaya başladım. Çok kolay bir tarif. Sadece üç tane şey kullanacağız. Yumurta akınız varsa eğer evde nasıl değerlendireceğinizi düşünüyorsanız bu tarifte kullanabilirsiniz. üç tane yumurta akı, üç çay bardağı pudra şekeri kullanacağım. Normal şekerle de yapılabilir ama pudra şekeriyle daha basit oluyor çırparken. Bir tutam da tuz kullanacağım. Şimdi isterseniz tarife başlayalım. Sürekli bu tarifte karıştırmak, mikserle çırpmak gerekiyor. Ondan ben size kısım kısım göstereceğim. Şimdi öncelikle yumurta aklarını derin bir kaseye aldım. Çırpıyorum. Bunu bu şekilde bir iki dakika falan çırpacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu bu şekilde çırptım. Şimdi bir tutam tuz atacağım. Şöyle elimle bir tutam tuzu aldım, atıyorum. Şimdi pudra şekerlerini yavaş yavaş ekleyeceğim. Önce ilk çay bardağımı ekledim ve çırpmaya devam edeceğim. Şimdi ikinci bardağımı da ekliyorum arkadaşlar. Bu böyle iyice katılaşana kadar çırpmam gerekiyor. Evet, yavaş yavaş macun kıvamı almaya başladı. Şimdi son bardağımı da ekliyorum. Ve artık böyle ters çevirdiğimde dökülmeyecek kıvama gelene kadar çırpmam gerekiyor. Bir beş altı dakika çırpacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir çırptım ben. Böyle ters çevirince akmayacak şekilde oldu kıvamı. Şimdi böyle sıkma torbalar oluyor. Onlarla daha rahat oluyor ama benim elimdeki patladı maalesef. Ondan bunu kullanacağım. Bunu böyle doldurup bu kısmı biraz zahmetli ama olsun. Sonuç güzel olacak. Bunu böyle iyice dolduruyoruz. Fırın tepsisine fırın yağı serdim. Ay yağlı <laughs> kağıt serdim. Fırın yağı demişim. Şimdi bunu doldurdum. Sıkacağım. Şimdi şu şekilde. Çok kalın yapmıyorum ben iyi pişmesi için içinin.
Böyle gelişi güzel yapıyorum. Ben bunu bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Hepsini yaptıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini sıktım. otuz tane çıktı bende. Şimdi yüz derecelik fırında yaklaşık bir saat pişecek. Hemen fırınıma koyuyorum. Çok üste koymuyorum, ortaya koydum. Üstünün çok, yani üstünün hiç pembeleşmemesi gerekiyor. Beyaz kalması gerekiyor, kar topu gibi. Şimdi bir saat sonra görüşürüz. Arkadaşlar bir saatte oldu ve atomlarımız pişti. Altı bu şekilde gayet çok güzel bir şekilde piştiler. Şimdi servis tabağıma koyup size tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde gayet güzel bir sunum oldu. Umarım siz de bu tarifi evlerinizde denersiniz ve beğenirsiniz. Gerçekten tam ölçü verdim ve beğen-, beğeneceğinizden eminim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.